Değerli Rakipbul izleyenleri, BOİA NOMORE maçıyla birlikte sizlerleyiz. İki takım da hazır. Hakemin düdüğünü bekliyoruz. Günün yıldız maçlarından biri. Ve Ercüment'in pasıyla maça hareketlilik başladı. Çaça ters top. Umay orada verdi pasında. İyi yere ortada. Yerine müdahale. Kadircan topu aldı Kadircan. Kadircan verdi pasını Adem. Adem'den tekrar da Kadircan düşüncesi Adem. Adem, Kadircan. İyi yere orada yerinde de müdahale var. Yunuscan'ın müdahalesi. Aziz uzaklaştırdı. Ali Gör attı. Uzun pas Adem'e doğru. Adem. Adem orada var. İyi hareketlendi Adem. Orada önde de baskı var. Adem'in de baskısı var. Yunuscan. Yunuscan iyi bir pas düşüncesi Ercüment'e. Ercüment iyi kontrol. Ercüment verdi pasını. Orada Adem. Uzaklardan Kadir. Onun şutu kaleyi bulmuyor. Kadircan. Bugün NOMORE kadrosunda Samet Akın'ı göremiyorum. Furkan Emir. Uzun bir düşünce, pas düşüncesi. Ali Gör kısa başladı Ahmet Hakan. Ahmet Hakan riskli bir pas. Aldı Murat Kılıç. Murat iyi sıyrıldı Murat Kılıç. Murat verdi pasını. Ercüment. Ercüment. Onun şutu defanstan döndü Ercüment. Umay. Umay o da verdi pasını Ahmet Hakan. Ahmet Hakan defans arkasına doğru Aziz, onun müdahalesi de var. Adem, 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 Adem. Adem Tarakçı. Attı golünü, skoru bir sıfıra getiriyor Adem Tarakçı. NOMORE erken bir gol buldu dakika ikide Adem'le. Ercüment'in şutu Ali Gör'ün kontrolünde çıktı Ahmet Hakan. Çaça. Önde baskı var Ercüment'in, bu arada tekrardan Çaça'da kaldı. O da verdi uzaklardan iyi pas. Adem, Adem, Adem. Adem'in kaçırdığı pozisyon Emir de iyi tuttu. NOMORE Adem'le kaleyi yoklamaya devam ediyor. Adem, Emir. Ahmet Hakan. Ahmet Hakan. Ahmet Hakan uzaklardan. Murat Kılıç orada. Kadir, Kadir. Top oyunda tutamadı Kadir.
Aziz. Kadircan. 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 NOMORE'da Kadircan'ın golü. Skor iki sıfır. Kadircan skoru iki sıfıra getirdi. Uzaklardan iyi bir gol. Sert bir şut. Aziz. Yunuscan verdi pasını Çaça. Ondan da Kadircan, tekrardan Adem. Kadir. Kadir çaprazda Kadir verdi pasını. Adem orada dokunamıyor. Taç BOİA takımının. Yunuscan, Aziz. Tekrardan Yunuscan. Ayak dışı iyi bir pas. Murat Kılıç orada. Ercüment iyi kontrol. Ercüment kesti. Ercüment'in burada kestiği topta iyi bir kafa müdahalesi var. Ercüment arkaya doğru. Ferit, Ferit verdi pasını, Murat dokunamıyor. NOMORE takımında Ali Gör. Bıraktı Ahmet Hakan. Ahmet Hakan orada kimse yok. Ferit. Ercüment iyi sıyrıldı Ercüment. Ali Gör. Umay. Umay tek top orada. Aziz. Verdi pasını Yunuscan Kıvrık. Yunuscan orada sıyrılamıyor. Yunuscan da orada oynadı. Orada iyi bir kafa. Ferit. Adem. Adem. Kontratak şansı Adem. Adem uzaklardan şutu. Etkili değil. Aziz. Ters top düşüncesi Umay'da kaldı. Kadircan. Kadir verdi pasını. Orada Çaça tuttu top oyunda. Ferit. Umay. Kadircan. Ahmet Hakan tek top. Verdi, orada önde de baskı var. Ferit önde baskı devam ediyor. Çaça, Aziz. Baskıda Çaça. Verdi pasını Umay. Umay verdi pasını. Kadircan top oyunda tuttu. Kadir, Ferit orada. Ferit de taç. NOMORE takımının Kadircan. Attı pasını Adem. Çaça çaprazda bu arada Çaça. Orada mücadele devam ediyor. Aziz'de Yunus'un baskısı var. Çaça terse doğru Ahmet Hakan. Kadir, Ercüment'in baskısı var. Ercüment topu da aldı. Kadir tekrardan Yunuscan orada dokunamıyor. Adem top oyunda tuttu Adem. Çaça uzaklardan.
Emir, Ferit. Verdi pasını Aziz. Kadir orada basmıştı. Ercüment tek top. Aziz'in orada baskısı devam ediyor. Ahmet Hakan'ın kontrolünde top taca çıktı. Umay. Ters top. Doğrudan taç Boya'nın Ercüment tacı kullanan isim. Ercüment verdi pasını Murat. Murat Ercüment'e çok güzel bir pas. Ercüment içeri doğru. Yunuscan tekrardan Ercüment. Ali Gör. Verdi pasını Umay. Umay. Umay'ı verdi pasını Adem. Adem tekrardan Umay. Çok güzel. Kadircan'da kalır mı? Kadircan'dan önce Aziz tekrardan Kadir.
Umay pardon.
Boya'da Yunuscan tacı kullanan isim Yunus. Kullandı. Orada Kadir'in müdahalesi. Umay. Boya kontrollü bir şekilde yerden oyun kuraraktan çıkıyor. Aziz. Aziz verdi pasını Ercüment. Ercüment iyi yere Aziz tekrardan. Aziz Murat'ta kaldı Murat. Murat Ali Gör. Ferit uzaklardan. Boya'da kaçan fırsat. Murat Kılıç'la Ahmet Hakan. Ahmet Hakan defans arkasına doğru düşündü ama Yunus. Adem. Adem şık bir pas düşüncesi. Emir kalede. Genç Emir. Wonderkid. Burada Yunus'u düşündü. Biraz hızlı bir top. Emir. Aziz. Aziz verdi pasını. Ferit. Ferit'ten Murat tek top. Ercüment. Ercüment sol ayağıyla Kadircan. ikiye bir Kadircan. Kadircan verdi pasını Adem. Tekrardan Kadircan'ı düşündü. Adem orada topu aldı. Adem verdi pasını Ahmet Hakan. Ahmet Hakan! Ahmet. Skoru üç sıfıra getiriyor Ahmet Hakan Yılmaz. NOMORE maça hızlı başladı.
Ya her vurdukları yiyor be.
Yunuscan konuştu. Korner.
Ercüment korneri kullanan isim. İçe doğru hızlı kesti bu arada. Adem. Tek top Adem'den. Kadir kontrol edebilecek mi Kadir? Oradaki mücadele ve Aziz. Kullandı Furkan. Çekti Furkan. Verdi pasını Yunuscan. Baskı da var Yunuscan'a. Tek top orada Adem. Adem topuk pası düşüncesi. Yunuscan verdi de pasını Ercüment'e düşündü ama onun arkasında kalıyor. Ali Gör. Ali verdi pasında. Tek top Yunus önde baskısı. Murat orada alamıyor. Orada Umay. Umay. Umay verdi pasını Çaça. Çaça. Kadir'i hazırladı Kadir. Kadir bir şut fake Kadir. Kadir Ferit'ten sekiyor. Kadir tekrardan verdi. Orada Ahmet Hakan. Adem onun baskısı var. Ahmet Hakan tekrardan aldı Ahmet. Ahmet Hakan çekti Ahmet Hakan. Ahmet Hakan bir daha Kadir. Tekrardan Ahmet Hakan düşünü Ferit. Ferit bir daha. Furkan Çaça. Çaça uzaklardan etkili bir şut değil. Yunuscan. Uzun bir pas Yunus. Defans arkasına doğru Ahmet. Çaça. Çaça iyi sıyrıldı oradan Çaça verdi pasını. Aziz. Umay kullantıcı orada Emir. Onun kontrolünde Ercüment aldı Ercüment çaprazda. Ercüment. Ercüment konuştu. Ahmet Hakan'dan çıkıyor. Korner. Duran toplarda Ercüment'i görüyoruz. Ercüment kesti ortasını. Arkada Ferit. Kontrolü tekrardan Ferit içeri doğru. Ercüment göz kontrol Ercüment. Umay orada baskısı var Ercüment dışarı doğru iyi yere Murat. Yunus Yunus çizgide müdahale. Çizgide müdahale. Emir. Aziz. Yunuscan. Yunuscan Kıvrık. Verdiği yere iyi kontrol gelmedi. Emir'den Aziz. Aziz'den Yunuscan. Yunuscan verdi pasını terse doğru iyi yere Ercüment. Ercüment çaprazda. Bir şut fake Ercüment'ten iyi yere. Murat bir daha Ercüment. Ercüment'in şut etkili değil. İyi geldiler ama Ercüment'in şut etkili değil.
Ahmet Hakan. Çaça. Aziz iyi kontrol Aziz. Aziz bastı topun üstüne, Ferit'e verdi. Ferit. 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 İyi vurdu BOİA'da Ferit. Ahmet Hakan. Umay'ı koşturdu. Orada Yunuscan'ın kafası vardı. Ahmet Hakan. Tekrardan Murat Kılıç bu arada girdi araya. Ahmet Hakan orada iyi girdi araya. Ahmet Hakan hızını da kullandı. Ahmet Hakan çaprazda. Ahmet Hakan onun şutu etkili değil. Aziz. Aziz verdi pasını Ercüment'e, tek top. Murat Kılıç çaprazda. Murat orada yerinde de bir müdahale var. Aziz. Aziz yüksek kullandı Ali Gör. Tek yumruk Ali Gör'den. Ahmet Hakan. Adem onu açtı. Geriye doğru Emir. Kontrolünü sağladı Emir. Vurdu taca. Adem. Emir yumruk. Adem bir daha. Burada baskı da var. Kadir göz kontrol. Kadircan. Verdi pasını. Umay. Arka doğru Çaça iyi zıpladı ama Ferit. Ferit verdi pasını. İyi bir müdahale var orada. NOMORE'un üç sıfırlık üstünlüğü devam ediyor BOİA karşısında. Ferit tekrardan Yunuscan. Yunuscan Murat Kılıç'a doğru Murat. Ondan önce bir müdahale var. Umay. Kadircan. Ferit. Aziz. Tekrardan Ferit. Ferit verdi pasını Ercüment. Çaça Ercüment. Orada Çaça'ya ve Ercüment'e sarı kart çıkıyor. BOİA'da Ercüment İnel. NOMORE takımında da Ömer Çağlar Işık.
Abi tamam say. Haklısın, haklısın say.
Ya tamam bir şey yok.
Konuşma ya. Konuşma oğlum, konuşma ya.
Ömer Çağlar Işık.
Konuşma ya. Artist.
Konuştu.
Kendi özür dilemeli. Lan yukarıda tekrar söylüyor.
Maçta gergin anlar devam ediyor. Aynı şekilde de oyunda devam ediyor. Ferit bu arada ara pası düşüncesi. Ercüment verdi pasını. Tekrardan aldı Ercüment. Murat. Ahmet Hakan orada. Aziz. Ferit çaprazda, Ferit verdi pasını Ali Gör. Ali Gör. Ali Gör'ün kafası vardı orada. Tek top iyi yere. Aziz'den Yunus. Yunuscan. Çaça. Adem'e doğru Adem. İyi kontrol gelmedi Adem'den. Aziz verdi pasını Yunuscan. Yunuscan iyi pas Murat'a doğru. Orada yerinde bir kafa. Ercüment oradan Ali Gör. Ercüment bir daha. Yunus orada. Kaçırdığı pozisyon. Yunuscan Kıvrık'ın. Ali Gör. Geride Ercüment bu arada. Girdi araya, attı golünü Ercüment. Skoru üç bire getiriyor Ercüment İnel. Ercüment üç bir yaptı skoru. Çağlar. Çaça verdi pasını. Kadircan. Kadir. Kadir'den Ahmet Hakan. Ahmet Hakan konuştu. Ercüment. Uzun bir pas Murat Kılıç'a doğru. Murat'ın boyunda geçiyor. Burada Çağlar. Kadircan. Adem tekrardan.
Ahmet Hakan tacı kullanan isim. O da bıraktı Kadir'e. Kadircan. Kadir. Adem çaprazda. Adem direkten dönüyor Adem şutu. NOMORE Adem'le kaleyi yokladı. Önde de baskı var. İyi sıyrıldı orada, önde baskı Adem ve yapılan müdahale faul. Aziz topun başında Aziz. Aziz. Umay. Çaça. Ahmet Hakan. Kadircan. Tek top. Ferit. Yunuscan. Ali Gör. Verdi pasını Umay'a. Umay için hızlı bir top. Aziz. İyi sıyrıldı Aziz. Aziz şutta denemesi Ercüment. Ercüment. Ahmet Hakan'ın kafası Adem. Adem eliyle kontrol etti. Ferit tekrar da Ercüment. Ercüment onun şutu. Kapalı savunma. Yunuscan. Yunuscan Aziz. Aziz verdi pasını Ercüment. Ercüment. Ters top Ferit'e doğru, iyi pas Ercüment'ten. Ferit. Ferit. Orada pası Yunuscan. Tekrardan Ferit. Verdi orada pasını, Adem'in de önünde baskısı var. Kadircan, Kadircan. Ferit verdi pasını Yunuscan. Yunuscan iki kişi arasında iyi sıyrıldı Yunuscan. Yunuscan Ahmet Hakan'ın orada baskısı ve topu aldı Ahmet Hakan. Ahmet Hakan çaprazdan Adem. Ahmet Hakan asist, Adem Tarakçı gol. Yunuscan. Çaça. Verdi pasını Umay. Umay Kadircan. Kadircan Adem. Murat Kılıç. Murat Kılıç. Murat Kılıç baktı kaleye doğru. Murat onu şutu Ali Gör. Ahmet Hakan. Ahmet. Adem'e doğru Emir bu arada. Verdi pasını Ercüment. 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 Orada müdahale de var. Ferit.
Orada Çağlar. Uzun kullandı. Doğrudan out. Yükseltilen top. Doğrudan bu arada seken top. Ali Gör orada Murat. Murat orada faul beklentisine girmişti direkten dönen topta. Orada Emir orada çift yumruk güzel de yumrukladı. Kafayla Ercüment. Ercüment çaprazda Ercüment. Orada Ahmet Hakan müdahalesi Umay. Umay Aziz mücadelesi Ferit. Verdi pasını. Arkaya doğru çok güzel Ercüment. Ercüment veremiyor. Umay. Umay'dan çok güzel pas Adem. Adem yararlanamadı. Umay'dan da çok güzel pastı bu arada. İlk yarıya artı iki ilave. Sağdan devam ediyor Furkan. Uzaklardan da denedi şansını. Kaleye bulmuyor. Ali. Kadircan. Defans arkasına doğru Kadir'den iyi pas gelmedi. Aziz. Yunuscan. Yunuscan'dan iyi kontrol gelmedi. Adem. Kadir. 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 Taç. NOMORE takımının Ahmet Hakan. Ahmet Hakan Kadir'e doğru. Orada iyi bir müdahale var. Çağlar! Furkan Çaça çok güzel bir gol. Çok güzel bir gol. Haftanın gollerinden biri diyebiliriz onun için. Ve ilk yarı beş birlik üstünlükle sona eriyor.
Evet, ikinci yarıda tekrardan sizlerleyiz. Yunuscan'ın şutu. Ahmet Hakan. Doğrudan o da centilmence rakip kaleye verdi. Ercüment. Önde baskı var. Kadircan'ın baskısı. Ferit kullandı Furkan. Furkan iyi sıyrıldı oradan. İkinci de bir çalım. Furkan. Verdi terste Yunuscan. Tek top Ercüment. Ercüment, Ercüment, Ercüment. Onun şutu. Kaleyi bulmuyor. Ali Gör attı pasını. Çaça. Tek top. Umay. üçe üç gelindi. dörde üç. Kadircan da katıldı hatta. Kadircan. Kadircan şutu. Kadircan ters ayak ve Adem. Adem, Adem, Adem. Günün yıldız ismi Adem Tarakçı. Bugün golleriyle maça damga vurdu.
Kadircan döndü kalecisi Ali Gör'e. Ali Gör. Ahmet Hakan top oyunu tuttu Ahmet Hakan. Verdi pasını iyi yere. Önde baskı bu arada Ahmet Hakan tekrardan orada. Verdi Umay. Kadircan. Verdi ara pası yere Çağlar. Kaçan pozisyon. NOMORE adına. Yunuscan Kıvrık. Yunuscan defans arkasına doğru Umay. Düzeltiyorum. Murat. Kadircan Ercüment'in baskısı vardı. Ercüment İnel ikinci sarı. Kırmızı kartla oyundan çıkıyor. Takımını bir kişiye eksik bıraktı.
Sen var ya şerefsizsin ha. Gör. Çıkın lan sahadan, ne gerek var amına koyayım?
Ver ver sarı ver bana da, niye vermiyor ki? Ver. Ver amına koyayım. Her hafta farklı.
Amına koyayım neyin artistini yapıyorsun ya? Ha? Neyin artistini yapıyorsun?
BOİA'da Yunuscan Kıvrık da sarı kartı gören isim oluyor.
Çıkın ya Allah aşkına.
Gel Ferit abi gel.
Şerefsiz köpek ya. Ya şimdi maç yazalım.
Çek çek çek. Aynı çekmeyi
yüz elli liramı geri istiyorum.
Ve BOİA sahadan çekiliyor. NOMORE'un üstünlüğüyle maç sona eriyor.